You're just a big, fat panda.
I'm not a big fat panda. I'm the big fat panda.
Like soul food. Parked up outside in the old school. The new me back with the O U.
Biz varsayımda bulunuyoruz değil mi Tom? Akademik anlamda.
Tabii ki efendim.
Allah kimseyi merhametinden eksik etmesin Rabbim. Bitti mi video?
Bitti bitti.
İşte işte ne? Allah
Sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapı.
O sigarayı sakın burada yakma.
Burada yakmıyorum zaten, balkonda hiç.
Hayır, burada yakıyorsun, o perdeler de kokuyor senin yüzünden.
Ben burada hiçbir zaman sigara yakmadım, balkonda.
Bak hizmetçin yok senin.
Lan ne bağırıyorsun deli?
Edepsiz.
Yüzüncü yılımızda yüz bin öğretmen ataması istiyoruz sizlerden. Reisim. Yaparsanız siz yaparsınız.
Todo, benim ekip todo, Vito peşinde sürüm ekip oto. Plata, o plomo, çanta, Prada, Italiano. Yeter tek bir alo, yeter adım. Era dedi kafam planladım adım adım. Amo ala amo.
I start this gangster shit, and it's the motherfucking thanks I get.
Hello. I let them niggas know it's on for life. Don't let the West Side ride the night.
Her yaptığınızı siz yazacak mısınız böyle arkadaşım? Ayrıca sen benim mahremme nasıl giriyorsun lan kadın? Sen benim özelime nasıl giriyorsun lan bayan?
Ama odayı temizleyin yazısı asmışsınız.
Beleş burger, beleş burger. Bütün lise mezunlarına beleş burger.
Au, ben lise mezunuyum. İşte diplomam da burada.
Evet.
Eh geldik.
Burası neresi muhtar?
Sağ dedim ya Nişantaşı. İleride değerlenecek buralar. İki paket sigarandan vazgeç de elli dönüm vereyim sana.
Ya sikem tozu toprağı, ben sigara mı istiyorum muhtar?
altmış dönüm vereyim.
Ya istemiyorum.
yetmiş dönüm.
Yok.
İyi tamam, bu Toros'un içinde iki posta sik beni.
Anlaştık.
Bir gün İnce, Kılıçdaroğlu, Erdoğan ve bir öğrenci uçakta gidiyormuş, uçak bozulmuş, herkesin atlaması lazımmış ama üç tane paraşüt varmış. Erdoğan ben Cumhurbaşkanıyım atlamam lazım demiş ve atlamış. Sonra Kılıçdaroğlu Erdoğan karşısında en çok beni görmekten korkuyor, benim de atlamam lazım diyerek atlamış. Sonra İnce ve öğrenci çocuk kalmış. İnce çocuğa demiş ki sen bu ülkenin geleceğisin, al paraşütü atla. Çocuk da demiş ki başkanım hala iki paraşütümüz var, Kılıçdaroğlu benim okul çantamla atladı.
Hayırdır abi, ne koklaması?
Ben körüm.
Hadi buyurun.
Ama yani böyle büyük bir şok olsa gözleriniz açılır değil mi?
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Tekel ürünlerine çok özür dilerim, yüzde doksanla yüzde yüz otuza yakın e, e, zam geldi sayın seyirciler. Otobüs ücretlerine de oh çok affedersiniz ona da yüzde yüz zam gelmiş. E, bir de trafik kazası var, otuz sekiz kişi ölmüş.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim, kalkar giderdim. Ananızı avradınızı bilmem ne yapayım. Alın silahları da götünüze sokun Amerika'ya. Bombaları da içinizde patlatın. Değil diyor. Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Hani cennette huriler olacaktı?
O reklamlardı.
Allah kahretsin telefonu kodumun çocuğu. Seninle
Hepsini kapıyı açtım. Yaşıtlarıma göre paraları bastım. Gönlüm paraları kızlara saçtım. Bende Porsche var, bende Merso var. İstersem alırım bir tane de Bentayga. Ben efsaneyim. En ucuz çantam.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
Aga vegan kafasını anlamıyorum, et yemiyorsun ama ot yiyorsun, ikisi de canlı, ikisini de öldürüp yiyorsun.
Bitkilerde sinir olmadığı için acı çekmediklerini ve böylece yiyebildiklerini okumuştum.
Felçli insanları doğrayalım o zaman amına koyayım.
Şehirlere bombalar yağardı her
Tamam, bence hesabı on üçe bölelim kardeşlerim. Pişt, Yahuda, o beş margarita söyledi. Sen sadece salata yedin.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Sen ne boksun oğlum? Lan sen kimsin? Lan sen kimsin oğlum? Bak birisinin peşinde kimsin ha? Öldürürsün ha? Sen kimsin lan? Kimsin oğlum?
Rakipler hızıyla baş edemiyor, üzerine direksiyon kırıyor. Yine de kimse durduramıyor. Dünya Superbike şampiyonu Toprak Razgatlıoğlu. Namı diğer El Turco.
Tek teker Arif'in oğlu. on altısında Yeteneksizsinize katıldı. Aynı yıl pist rekoru kırdı. on dokuzunda Superstock altı yüz şampiyonluğu yaşadı. Kahramanı babasını iki bin on yedide kazada kaybetti. Yolculuğuna abi olarak gördüğü Kenan Sofuoğlu eşlik etti. Başarılarının arkası kesilmedi. iki bin on dokuzda Superbike Fransa ayağını zirvede tamamladı. Yamaha ile Rea'yı tahtından indirdi. Dünya çapında zirveye çıktı. iki bin yirmi dörtte B M W ile üst üste on üç galibiyet aldı. iki bin yirmi beşte de şampiyon aynı. Çünkü istikrar onun soyadı. Jerez'de toprağı hızıyla geçemeyen İtalyan Bulega skandal şekilde motoruna çarptı. Korkulan olmadı, kaza sonrası sesini çıkarmadı. İntikamını ana yaşın ardından başarısıyla aldı. Dünya Superbike Şampiyonası'nda üç şampiyonluğa ulaşan ilk Türk. Yani Toprak Razgatlıoğlu. iki bin yirmi altıya vites yükseltiyor. MotoGP'de ilk Türk olmaya hazırlanıyor.
Silêncio que canta um sutil esplendor. Luz na madrugada, luz na madrugada.
Evet.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştı aklım.
Tenimde nemlik var, elimde leş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Saçları bal rengi, yanakları al bana al bana.
Tatlı mı tatlı ah, kalbimi ver yeri boşluk.
Var.
Dança num céu de cetim, tão cheia de cor. Silêncio que canta um sutil esplendor. Luz na madrugada, luz na madrugada.